Herkese selamlar. Bugün gene nefis bir tarifim var. Altında yalancı tavuk göğsü, üstünde supangle ile harika bir tarif. Hadi hep beraber tarife geçelim. İki işlem yapacağız arkadaşlar. Önce muhallebisini yapıyoruz. Muhallebisi için kullandığım malzemeler bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, yüz elli gram margarin ve bir paket şekerli vanilin. Tenceremin içerisine yüz elli gram margarini koyup güzelce eritiyorum. Yağım eridikten sonra üzerine bir bardak un ilave edip karıştırıyorum. Yağ ile un iyice birbirine geçtikten sonra üzerine bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Hafif karıştırdıktan sonra son olarak bir litre sütümü de döküp puding kıvamına gelecek şekilde kaynatarak karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır. Şimdi borcamın içine döküyorum ve borcama da iyice dağılması için bir iki kere hafifçe yere vuruyorum. Şimdi supanglesini hazırlamak için muhallebimi kenara alıyorum. Supanglesi için kullanacağım malzemeler iki buçuk su bardağı süt, seksen gram bitter çikolata, iki yemek kaşığı dark kakao, yarım su bardağı şeker, bir buçuk yemek kaşığı un. Tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı sütü döküp üzerine yarım bardaktan biraz az un ve şekerimi ilave ediyorum. Ardından iki yemek kaşığı kakao dökerek karıştırıyorum.
Karıştırma işlemi kaynayana kadar devam ediyor ve karışım kaynadıktan sonra içerisine seksen gram bitter çikolatayı alıp karıştırarak erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, çikolatamız eridi. Şimdi hazırladığım supangleyi az önce hazırlayıp borcama döktüğüm muhallebinin üzerine yavaşça döküyorum. Şimdi üzerine kakao tozu serpmek için borcamı masaya alıyorum. Üzerini kapatacak kadar kakao tozu serpiştirmeniz yeterli. Fazlası supangle ve muhallebinin tadını bastırabilir. Görüntüsü harika değil mi arkadaşlar? Tadı da mükemmel gerçekten.
Gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Supangleli muhallebi afiyetle tüketebilirsiniz. Hafif bir tatlı, yapımı da çok pratik. Denediğinizde kesinlikle beğeneceksiniz arkadaşlar. Tarifimiz bu kadar. Lütfen tarif hakkındaki düşüncelerinizi video altında yorum olarak belirtin. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.